Kimden bakıyorsun? Dur bakayım amca. Bir şey değil mi? Aşağıya bak birazcık daha. Değil.
Çok güzel. Şu sol taraftaki o şey var ya, o bir şey değil değil mi orada?
Bakayım. Oradaki ne öyle?
O şey ya.
Şey gibi. Abi birazcık yukarı doğru bak bakayım. Hı.
Üst tarafta da var. Burada bir şey görünmüyor.
Gün önce gözüme bir cisim kaçtı. Cisim kaçtıktan sonra hastaneye gittim. Gözümü yıkadılar. Hiçbir şey görmediklerini söylediler. Ondan sonra başka bir hastaneye gittim. Orada da gözüme baktılar. Hiçbir şey bulamadılar. Tabii gece uyku uyuyamıyorum bu arada. Ondan sonra hastanede çözüm bulamayınca bir arkadaşım beni bir yere götüreceğini söyledi. Ben de tabii doktora götüreceğini zannediyorum. Beni tornacıya götürdü. Yenişehir sanayinde bir tornacıya götürdü. Tornacı gözüme bir damla damlattıktan sonra bir dakika içinde o cismi çıkardı. Şu an gözümde bir batan cisim yok, hiçbir şey yok.